Evet, Masai Boys kaptanı Ahmet'le birlikteyiz. Ahmet, kazandığınız net bir skor var. Neler söyleyeceksin?
Ee, çok mutluyuz. Çok e, iyi oynadık zaten. Oynayarak kazandık bildiğiniz gibi. Ee, iyi maç oldu. Sakatlık yok. Çok şükür. Geçen maç biliyorsun yani dört kişi oynadık. Bu maç iyi oynadık yani. Ee, güzel maç oldu. Ee, rakibi ta- te- tebrik ediyorum. Başka takım arkadaşlarıma tebrik ediyorum.
Ahmet, peki ilk yarı oynamadın, ikinci yarı girdin. İlk yarı neden oynamak istemedin?
Ee, a- aslında rakip çözmeye çalıştık. O kadar yani. Başka şey yok yani.
Peki artık alınan bu skorla birlikte playoff'lardasınız. Onun hakkında neler söyleyeceksin?
Ee, çok mutluyuz, tedirgindik yani playoff giremeyeceğimiz için.
Potaya girdiniz.
Bu e, iddialıyız. Playoff'a acayip şey getireceğimiz inanıyoruz. Ee, çok mutluyuz yani playoff'a, playoff'a katıldığımız için. Ee, playoff'a katılanlar da şanslar diliyorum. Başka söyleyecek şeyim yok yani.
Ahmet, teşekkür ediyorum. Önünüzdeki maçlarda başarılar.